Oyunbaz'ın güzel kankaları, hepiniz hoş geldiniz. Scary Teacher'ın Taş Devri bölümünde. Neredeyiz? Nerede kalmıştık hatırlıyor musunuz? Evet, Baby in the House'un son levelindeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu levellerin hepsini atladık biz. Bir önceki videolara dönüp bakıp görebilirsiniz. Kız küçük kız sana da merhaba. Ne yapıyorsun? Kızgın teyze. Ne yapıyor lan bu? Kanka ne yapıyor bu? Güzellik iksiri hazırlıyormuş. Hasbam. Çok çirkinsin, güzelleşmek mi istiyorsun? Ay kıyamam, suratına nasıl dokundu? Kız sen zaten güzelsin bak. Sen kızınca çirkinleşiyorsun anam bacım. Sen zaten güzelsin. Yürüyüşe bak. <laughs> Kıyamam, o nasıl yürümeydi? Önce yürüyüşünü düzeltmen lazım teyzeciğim. Kafanın üzerine kitap koy, öyle yürü. Hadi başlayalım arkadaşlar. Hazır mısınız kanka? O zaman hep beraber abone oluyoruz, like atıyoruz, bildirim zilini açıyoruz. Ondan sonra oturup birlikte izliyoruz, birlikte gülüyoruz. Hatta bir de altına yorum yaparsanız birlikte konuşuyoruz. Ben şu an evin içinde ne arıyorum? Retrieve was trunk of higher. Ne diyorsun İngilizcem? Şu meşhur İngilizcemi konuşturdum yine. Hayır. Hayır neydi lan? Saç mıydı neydi? Anam kanka ben ne arıyorum lan, geri çıktım. Hele bakalım, illa karşımıza bir şeyler çıkacaktır. Biliyorsunuz bu bölümün en güzel yanlarından bir tanesi, en onu kolaylaştıran yanı. Zaten aradığımız ürün parlıyor. Ben buradayım diye bağırıyor. Ve evet gördük. Yatağın üzerinde. Neymiş bu? Hayır dedi. Ana, bu muymuş lan? Sopa la bu. Çöp lan bu. Hayır ne alaka? Hayır çöp mü demek yoksa kendi kendime rezil ettim. Meşhur İngilizcemi konuşturdum yine. Çöpümüzü aldık arkadaşlar. Ne diyor? Ne yap bunu? Bunu mutfağa götüreceğim. İngilizcesini okumayacağım. Kız ne yapıyor? O gene burnuyla girdi domates yiyor. Teyze, Scary Teacher, kızgın teyze. Aha mantar. Mantar da alacağız arkadaşlar birazdan burada. Kız burnunla yeme yeme. Ağzınla ye. Burnunla niye yiyorsun? Senin cinsin bakmıyor. Şöyle bak, ağzıyla burnuyla girdi. Heh, çıktı, mutfaktaydı. Evet arkadaşlar. Hadi gidelim. Bu hayrımızı yani çöpümüzü <laughs> yemeğin içine atalım. Yemek de gidelim. Bu bunun güzellik iksiri. Şimdi mantar lazım bize. Aha sevgi. Sopaya bak, bizi yavaşlatıyor. Bir de toprağa girelim, ayağımız iyice çamur olsun. <laughs> Ayaklarım iyice çamurlandı. Tekrar suya gireyim mi? Yok, ayağım kirli temizlenmesin, kirli olsun. Aha oynuyor gene orada. Kız kafanın üstünde nasıl dönüyor? Olan bir çocuk aklım vardı da gidecek. Ay mutfağını çamur ettim. Oh olsun sana. Mantarı da attık arkadaşlar ikisinin içine. Şimdi son bir şey kaldı elimizde. Serum diyor. Spesiyel serum. Serum dediği şurada asılı, daha önce görmüştük, asılı bir şey var diyor. Ne bu?
Heh, aldık bunu da buradan alıyoruz. Sonra götürüyoruz bunu da iksirimizin yani o pişen kazanın içindeki yemeğin içine atıyoruz. Geliyor vallahi, nasıl yürüyor. Bacım kafanın üzerine iki tane kitap koy, yürümeyi öğren, öyle olmaz. Omuzlar dik, göğsü şişir, karnı içine çek. Ancak git suratına bak sen, suratını maymun gibi. Nasıl? Ana tam bitmişti. Ha Runaway Mister'den kaç diyordu. İşimiz bitmişti. Bu nerede gördü beni? Teyze oyun bitti oyun. Gelme. Hele gelişe bak. Kaçmaya bak, kovalamaya bak. İki elini açıp nasıl koşuyorsun? Ben iki eli açık hayatta koşamam. Biraz daha kaçayım. Geliyor mu hala? Hala geliyor. İnanamıyorum. Kız bana maraton koşturdu. Yeter yeter, evi turladık. Arkadaşlar biz iki seferdir ev turluyoruz bu arada. Videoyu kestim ama ben. Durmuyor lan. Saklandım görmesin diye durmuyor. İnanamıyorum. Nereye gideyim ben kanka, yardım edin. Lan abone olmadınız mı? O yüzden mi? Bak öyle bak. Gelmeye bak. Abone olmadınız ya da like atmadınız. Bu yüzden mi kovalıyor bu beni? Kanka bir akıl versin, ben nereye kaçayım, ben nereye saklanayım? Ha, şuradan girsem ama evin içinde daha rahat yakalıyor. Tavuk da yok. Yumurta alıp fırlatayım. Her gün orada oturan pinekleyen tavuk bugün yok. Gitti mi, durdu mu? Kız hala geliyor. E kendine git. E git lan. Git evine git. İksirini yap. Bu nedir? Aa, nefes nefese kaldım, konuşamadım. Kız ben nereye saklanayım? Ay içeri girdi. Hii, birden karşıma çıkmasın bu benim. Senin cinsin bakmıyor. Kız gitsene.
I will punish you, you
Aa. Hele şükür dedim bir an herhalde akşama kadar beni kovalayacak. İç bakalım güzellik iksirini. Hadi bakayım ne kadar güzelleşeceksin. Ay kıyamam, aynanın karşısına geldi. <laughs> Hani horozun ibibiği gibi oldu suratı. Kız ne ettin? Zaten çirkindin hepten. Hiçbir şey benzemiyor şimdi. Surata bak, hayalete döndü. E popona ne oldu şimdi? Popona kim ne etti? <laughs> Bu bir şey cin kaçmış sanki. Şeytan kaçmış, gözlere bak. Ne ettin kız anana? Anasına bak, kızına bak, işte ikisi de aynı. Kıyamam ben size. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.